Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere bir yeşil bir videoda yeşil ekranı, yeşil perdeyi nasıl yok ederiz? Onu bir görüntünün içinde nasıl yerleştiririz? Bunu göstereceğim sizlere bu videoda. Şimdi elimde iki tane görüntüm var. Bir tanesi animasyon, bir kız çocuğu oynuyor. Diğeri de e, bir doğa görüntüsü. O da bir animasyon. Landscape dediğimiz bir şekilde bulutların geçişini, sabit doğa, bulutların geçişi var. Burada şimdi ben bunu Tinimini Hanım videomda kullanmıştım. Arkadaşlarımızdan izleyenler vardır. Ee, burada bu taşlarda, merdivenlerde o küçük kızımızın dans etmesini istiyorum. Şimdi videomuzun normal yerini alalım. Diğer animasyonumuzu, doğa animasyonunu. Şu anda gördüğünüz gibi tamamen yeşil ekranda oynayan bir kızımız var. Ben bunu kaybedip kızımızı kaldırımın kaldırım taşlarının üstüne, o patika yolunun üstüne yerleştirmek istiyorum. İnanılmaz derecede kolay bir bunun efekti var. Sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar bunları kapatalım sekmeleri. Video efekt kısmına geliyoruz. Tıkladığımızda burada hemen arkadaşlar Keying klasörü var. Keying klasörünü tıklıyoruz. Ultra Key. Ultra Key'i isterseniz bu şekilde yükleyebilirsiniz. Geri alalım. Burada zaten ben daha öncesinde, bunun öncesinde bir çalışma yaparken burada açık bir şekilde var. Ama e, isterseniz tekrar koyalım buraya veya bunun üstüne tıklayabilirsiniz. Attı buraya arkadaşlar. Şimdi şunu kapatalım. Bir tane üzerinde çalışalım. Burada arkadaşlar işte şu kalem işaretine, boya işaretine geldiğimizde bunu buraya tıkladığımızda gördüğünüz gibi yeşili yok etmiş durumda ve arka plansız bırakıyor. Bu şekilde yeşil perdeyi, yeşil ekranı biz silmiş oluyoruz. Yalnız burada bununla bitirmeyelim işi. Kızımız oldukça görüntüye göre büyük kalıyor. Burada sizlere görüntü içine görüntü yerleştirme de göstermiş olalım. Kızımızı biraz küçültelim burada. Bakın tekrar göstereyim. Bunu seçtik. Ekrana tıkladık. İlmecimiz mavi, dikdörtgenimiz ve ilmeçlerimiz çıktı. Onu şimdi istediğimiz yere böyle perspektife de uyarak hafif daha olabilir. Buraya taşın üstüne koyalım. Şimdi bakın oynattığımız zaman Tinimini Hanım'ı izleyen arkadaşlar göreceklerdir. Aynen orada da bu şekilde oynuyor.
Bu kadar kolay arkadaşlar. İsterseniz tekrar gösterelim. İkisini beraber. İşte hemen buraya Ultra Key uygulayalım. Şuradakini kapatalım. Siz Ultra Key'e tıkladığınız zaman zaten veya bunun üstüne bir yeşilini silmek istediğiniz videonun içine attığınız zaman burada çıkacaktır. Kaleme tıklıyoruz. Buraya bastığımız zaman kayboldu. Şimdi bir de bunu küçültelim. Ablamız burada taşların üstünde dans etsin. Evet. Hadi. Şimdi oynatalım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Bu vesileyle Tinimini Hanım videomuzu izlemeyen arkadaşlarımız varsa onları da oraya yönlendirelim. O videomuzu izlesinler. Bir sonraki Adobe Premiere ile ilgili videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.